Basmadım böylesine. Bilmiyorum böylesine. Basmam hiç öylesine. Durmadım böylesine. Basıyorum kantinde. Korkmaz makinemle. Makinem hep en güzeli. Basıyorum gökyüzüne. Kumalar her yerde. Makine hep var bende. Sana ilk hiç basmam. Biliyorum bak sen de. Makine hep var bende var. Kumalar her yerde. Sana yok hiç basmam. Biliyorum bak sen de.
Kırmızı makinemin rengi, bir doblo bu sözlerimin dengi. Makinemiz basıyor kantindeki para kadar, arabada öndeki bir doblo. İşindeki Gökhan'la ben basarız 10 kare. Sırtınız bozulur ve kapatamaz fondöten. Kumayı basamıyorum, hayır basamıyorum hiç. Kumayı hiç basamıyorum. Tutup yağlayıp basarım Musa'yı taşak benim basım yeni. Kafası yanık basit gelir size basat kolay değil. Bastıran adam, yağlayan adam. Kantindeyim biç paralara bak. Kantindeki yerimize alıcık oldu. İki tost daha bas yanına kadar. Taşkıran Zonguldak Trabzon'dayım. Bir gecemiz costu, bir gecemiz tostu. Musa'lardayım, kantindeyim. Her gece farklı bir makineyleyim. Sormalısın beni Musa'ya nasılım tostlar var. Bak tut arabasını ağlamak yerine her gece buluşup basılmanızı kutlamalısınız.
Basmadım böylesini. Bilmiyorum böylesini. Basmam hiç öylesine. Durmadım böylesine. Basıyorum kantinde. Korkmaz makinemle. Makine hep en güzeli. Basıyorum gökyüzüne. Kumalar her yerde. Makine hep var benle. Sana yok hiç basmam. Biliyorum bak senle. Makine hep var benle var. Kumalar her yerdelere. Sana yok hiç basmam. Biliyorum bak senle. Zor değil basmak bizde, bir telefon tak makineye de yağlattık göbek iyice. Sırtını bastır başı iyice. Kantinden çıkmam bunu bil de. Sırtının eskidi artık kimseye basmaz seni ya bir şekilde. Sırtını kat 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 dikte. Hepsi bak orada şimdi nasıl coşu coşu coşlar. Çünkü makinem bunu kantine kilitler. Aman kaçma sakın daha fazla senin sırtın yanmasın. Üstü çıplak kaçar sırtın nasıl. Basıyorum tabii ki de kafasını asıl. Olay tabii ki kafası canım. Son sürat makinem sırt basması. Onu costur etti toyslar nasıl. Bakıyorum kumaya kantin aynası ayarlı şekilde. 2 dakikalık basışmamın içine sıçamazsınız. Makineler yerinde. Musa da benimle. Costurla makineye. Basacağız seni de ama bugün bize sırtın lazım. Basmadım böylesine. Bilmiyorum böylesine. Basmam hiç öylesine. Duymadım böylesine. Basıyorum kantinde. Korkmaz makinemle. Makine en güzeli. Basıyorum gökyüzüne. Kumalar her yerde. Makine hep var benle. Sana hiç basmam. Biliyorum bak sen de. Makine hep var benle var. Kumalar her yerdelere. Sana yok hiç basmam. Biliyorum bak sen de.